Yakalamaç oynuyoruz. Buyurun.
Sakın düştü.
Sakızı mı düştü? Onu al çöpe atalım.
Nerede ki?
Ha şuradaki.
Ah, dur. Ah.
Evet, Ahmet yakalıyor.
Baba. Bakın.
Beyaz taş.
Baba da kaldım. Bu nasıl bir şey ya?
Ne ne ne? Vay, önümü kesiyordun ha? Merdivene dikkat.
Ay, bak şu çantayı sen al ya.
He?
Çantayı sen al, zaten sen hızlı taş.
Ama bana müsaade et.
<laughs> Ya baba. Al.
Bak almam bir daha yaparsan.
Ya tamam al. Hop. Tuttum. Ya.
Ne oldu? <laughs> Yine sana mı kaldı? Ver.
Al. Ya of ya.
İşte bu böyle yapılır.
Ya of git ya. Tüh.
Hadi orman.
Ya baba. Ya yakalama geliyor.
Ormandan gidelim hadi.
Ya yürü git ya.
Ne oldu?
Bir kere yakalayamıyorum ya. Ya baba. Ya yürü git artık.
Tamam gel yakala hadi. Ben de zaten yoruldum ama zor, yakalaman zor Ahmet. Hoppa.
Ya. Ya yürü git ya. Ya. Bir kere yakalayamıyorum ya. Ya yürü ya. İstemiyorum.
Oh. Yoruldum gerçekten. Ama koşarsan
Ya baba ya. Ya bir kere yakalayacağım ya. Ne uzattın ha?
ne uzattın mı?
Ya baba ya.
Ne istiyorsun benden?
Ya yürü git ya.
Tamam gel. Gel yakala. Ha böyle kollarımı açtım. Yakala. Yakala. Evet. Hadi tanıt bakalım. Öyle. Orasını mı tanıtacaksın?
<laughs> Boklu dere.
Yok.
Arkadaşlar burası boklu dere.
Gel oğlum. Düşeriz.
Ama bak neye binmişler.
Su bisikleti derdim ben ona.
<laughs> Araba bisikleti.
İsmi nedir bilmiyorum.
Veya su arabası.
Ha?
Su arabası. Öyle bir şey olabilir. Arkadaşlar şimdi kuşların sıçtığı dereye bir bakalım. Aa, burası.
Sözlerimize arkadaşlarımıza kötü örnek olmayalım. Aa.
Şu an sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ana!
Ana. <laughs> Evet. Şu an nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bak ne yapacağım.
Ah, Ahmet yapma. Ahmet lütfen oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Bak şimdi. Oy, korktum Ahmet, itiyorsun.
Arkadaşlar içine bakın ya. İçine bakın. İçine bak.
İçinde yaprak var.
İçine bak. Taş da var. Taş.
He, buzlama yapmıştı ya.
Taş da var. Buzlama.
Çocuklar taş atmış içine.
Arkadaşlar buzlama yaptık biz. Bazlama yaptık. Şu dereyle bazlama yaptık. Aa, burada bir sürü çiçek vardı. Bak solmuş hepsi.
Yaz gelince açar.
Sıcak günleri özlüyorum ya ben. Baba, bu videoya kaç like gelsin ben sence?
Sen söyle, senin videon.
Arkadaşlar.
Aslında daha çok benim videom oldu. Ben kaçtım.
Ya yürü git lan. <laughs> Tam 9000 like, 9000 like. Aynen 9000 like bile azdır. Ama 9000 like bizim için iyi.
Ha, ilk etapta iyi yani.
Ha, 9000 like birazcık iyi yani.
İyi tamam.
Veya 9000 trilyon da olabilir. <laughs> Veya milyon milyon. 9000 milyon olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorum atmak için aşağıdaki yani video attığımızda hemen haber almak için aşağıdaki zile basın ve hemen videolarımızı çektiğimizde hemen size yani YouTube'a gönderdiğimizde hemen size bildirim gelecek. Bir de aşağıdaki neydi? He, bir şey var ya.
Ne?
Yorum yerine isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz. İstediğiniz videolara yazıp gönderebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar bir de çok yakında bir tane Roblox videosu çekeyim mi?
Şöyle he?
Çok yakında.
Hayır.
Neden ya? O zaman saklambaç videosu çekelim. Çok yakında güzel bir saklambaç videosu gelir. Şu an biz arkadaşlar bir sürü basket videom geldi. Bir tane daha çekme. Baba boka basacağım.
Boka basmayacağım.
Bir tane video bir tane daha basket videosu gelmek istiyorsanız kanala like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de formumu aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle formu aldım.
Tofaş Basketbol Kulübü.
Tofaş basketbol. Arkadaşlar Tofaş basketbol nerede olduğunu bilmeyenler var. Tofaş basketbol Altın Park'ın böyle dışında ama arkasından siz Altın Park'ın arkasından geçiyorsunuz. İkinci şey yapıyor. Orada sanki yemekhane gibi bir yer var. Oraya giriyorsun, içeriye giriyorsun. Bir tane kapı var. Oradan girin, basketbol sizi karşılıyor.
Bom.
<laughs> Arkadaşlar her yerden gidebilirsiniz. İsterseniz böyle bizim gittiğimiz yerden gidebilirsiniz. Arkadaşlar bir de şey.
Bu videoyu izleyenler, yani bir sürü yerden insanlar var yani.
Aynen yani. Arkadaşlar bir tane daha şey.
Ahmet'im çok yoruldum.
Baba diğer videomuz ne olsun?
Diğer video Allah kerim.
Aha Kerim ne ya?
Yani belki çekeriz, belki çekmeyiz.
Diğer video arkadaşlar diğer videomuzda saklambaç olsun. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim size.
Koş.
Ne?
Kuşlara koş.
<laughs> Arkadaşlar bir de
O kuşlar çok sinirli kuşlar ha. Seni de verebilirler.
karga.
Hadi gitsene yanlarına.
Kok kok.
Onlar mı senden korkuyor, sen de.
Aa korktu. Bir tanesi korktu. Kok kok. Kok kok.
Ha, bak o da yapıyor öyle.
Kok kok. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Altın Park. Altın Park'ta bir sirk açıldı. Onun videosunu çekecektik ama çekemedik. Çünkü orada internet çekmedi.
Hayır ya.
Ne?
Hayır ondan değil. Aa,
Ono. O ne lan?
siyah karga.
Baba o ne?
Karga. Tam karga.
Nasıl? Ne?
Tam karga o.
Gerçek karga yani.
Evet.
Arkadaşlar uçağa bakın. Uçağa bak baba.
Ha.
Uçak. Uçağı göremezler ki.
Arkadaşlar bir de diğer videomuz ne olsun? Diye yani nasıl desem.
Aha Ahmet kuş orada bak uyuyor.
Kalk kalk.
<laughs>
Tam kalk kalk dedim kaçtı. <laughs>
Ne demek kakak?
Kalk kalk yani hadi eyvallah demek. <laughs> Arkadaşlar diğer videomuz ne olsun? Yani aa bu şeye bak.
Ah.
Arkadaşlar istediğiniz videoları bize yollayın, biz çekelim.
Köpekler yap.
Bu video bir de arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Hastaydım. Bir de işlerim oldu böyle.
Aha köpek.
Hani vup, vup.
Yapma oğlum. Bizim kanadımız yok, uçamayız.
Arkadaşlar neden? <laughs> Arkadaşlar bir de uzun zamandır video çekmiyorum. Nedeni hastaydım.
Hadi köpeği sevmeyelim.
Bak yok ben köpekten korkarım baba. Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel küçük küçük küçük.
Sev.
Bak.
Sev oğlum.
Baba köpeği.
Sevdiriyor kendini, sev. Heh. Tamam. Gidelim. Çağırma, niye çağırıyorsun?
Baba senin peşinden geliyor ha.
Gel gel gel.
Arkadaşlar bir de uzun, uzun zamandır video çekmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Hastaydım. Korona kapmış olabilirim. Yani ama ağır bir hastaydım, böyle okula da gitmedim birkaç gün. Ondan sonra
Tamam, videoyu kapatmak zorundayız şimdi.
arkadaşlar biz baskete geldik. Videoyu kapatmalıyız. Sizi seviyorum. Görüşürüz.